Nereye? Banyo bu tarafta.
<laughs> Malzeme.
Al kovayı, malzemeler burada. Yürü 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 yürü.
Oo, geldik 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 geldik.
on sekiz dakika kaldı diyorum, hala kapı çitiliyor.
Ana!
Tut eldivenlerini tut. Çabuk Songül abla.
Songül Hanım iyi bir temizlik yaparsa hak ettiği puanı yazarım.
Kaç dakikam var?
on beş.
Ay inanmıyorum.
on beş.
Siz, size
Tamamdır.
O sarı lekelerin hepsi çıkacak Songül Hanım.
Krem ver.
Bu şakır şakır su sesi nereden geliyor Songül Hanım?
bir durduramıyorum.
Alttan kapat kız, vanadan kapat.
Kadir'ciğim belli ki uzanamıyorsun arkalara. Dur yardım edeyim sana.
Hayır, içine girelim kuvvetin. Olay benim. Kuvvetin içine. Kuvvetin içine. Sulara değil her yanımı hoplama pakize oturuyor. Adam beni elinde oyuncak etti ya. Vallahi bak bu çıktı ha, içini şu kenarları. Ana o kız her yanına streç bağlamış.
Yaptım.
Senin elin değecek de çıkmayacak. Var mı öyle bir kireç?
Şunun şeyleri raylarına. Taharet musluğunu açtı. Orucum bozulacak. Taharet musluğunu açtı.
Ne oldu Kadir Bey?
Kız milletin pis taharet musluğu hep aynı.
Olmaz bir şey, korkma. Boğazına kaçtı zavallımın.
Temiz temiz, korkma.
Kız neyi temiz? Taharet musluğundan çıktı ya su. Sesim gitti.
Kadir kalk kalk kalk, kalk. Zamanım yok, kalk.
Bir peçete ver.
Hemen.
Ama bunu şeyde kullan.
Milletin pis taharet musluğunun suyu yüzüme geldi.
Songül Hanım deminden beri pakladı oraları, merak etme.
Oo gitti o, kalmadı su, neler gitti oradan.
O taharet musluğu nereye direkt değiyor?
Dur Kadir, düşünme şimdi böyle şeyler. Peçeteyle ne yapayım istiyorsun?
Ağzıma alacağım.
Tamam, kapat ağzını. Oh, mis gibi oldun.
Bir daha bunun yüzünü sil de göreyim küveti. Eh Songül abla.
Ne desen haklısın.
Senin gülüne bülbül konmuyor.
Ne desen haklısın.
Tamam yeter yeter. Yeter, dakika geçiyor dur.
Vallahi hala sizi düşünüyor.
Beni o hep düşünüyor sağ olsun. Onu çok teşekkür ederim o konuda.
Haydi kuzum haydi haydi. Ne öğret buralar çıkma anca. Vallahi çıktı kız. Benim niye şivem bir anda Niğde'ye Konya'ya kaydı?
Ne yaptığın belli değil ki Kadir. seksen bir ilin şivesi var sende maşallah.
Ana o bak kuzum buralar nasıl çıktı görüyor musun bak. Aa, aa.
Ne oldu Kadir?
Daha bunun poşetlerini sökmemiş. Kız Songül abla.
Kız ne?
Aa terlemene gerek yok.
Ah.
Poşetiymiş yakımı bunu.
Allah.
Vallahi bak felek sana güldü.
Vallahi bu mis gibi kokan banyoyu şöyle bir güzel şarkıyla şenlendirmeniz lazım birlikte.
Komşu bitti mi işin?
Çekemiyorsan beni çatıla geber geber. Çekemiyorsan beni çatıla geber geber. Seni ve fena yaratık hasetliğin yeter. Seni ve fena yaratık hasetliğin yeter. Kız ben sana demedim mi? Kaç ki dağlar. Cenderme, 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 cenderme.
Oh, ağzına sağlık Kadir'ciğim. Evet, son kırk beş saniye.
Az kaldı.
Erzincan'da kemahtan tello kurban tello can.
Hello, hello.
Yar gelir oynamakta tello kurban tello can.
Hello, hello.
Yar oturmuş.
Hey.
Neydi kız?
Son bir kez daha oynayayım. Daha bugünü göremeyeceğim. O yüzden oynuyorum.
Gören de sizi gece kulübünde zanneder Songül Hanım.
Yenge yenge Kezban yenge muhtar mı oldun Kezban yenge? Yenge yenge Kezban yenge aza mı oldun Kezban yenge?
Yenge, Kezban yenge, Kezban yenge. Aa!
Yenge yenge Kezban.
Son yirmi.
Ya yetişemiyorum şuralara Kadir ya ben.
Ne? Ama bu karının boyu da beni öldürdü vallahi billahi ya.
Ben bu bugün evet ya.
Sanki ben Tarık Akan'ım, sen yetişiyorsun, ben yetişiyorum da sen yetişemiyorsun. Cam!
Son on.
Klozetin üstüne çık.
sekiz.
Çabuk.
Ay ben çıkamam böyle.
Çık çık çık.
Allah.
Songül abla! Hadi.
Ha!
Hadi. Songül abla. Hadi.
Her şey için, evet çocuklar için.
Televizyon için, televizyon.
Bugün çocuklar için çalıştım inşallah.
Hadi.
Hadi bak.
Kadir durun.
Ne?
Ha o. Ne?
Bitti mi?
Bitti. Hadi geçmiş olsun.
Kadir ya.
Seni tahtına alalım, otur. Otur da ben şöyle biraz sıvazla da ayaklarım bastın gitsin.
Evet Kadir, şimdi sıra geldi tartılmaya.
Dur bakalım kaç oldu.
Hadi çık üzerine. Bakalım kilo vermiş misin?
Aynısın ya, hiçbir şey vermemişsin.
Ama tuvalete gidemedim hiç. Bir gitsen bak giderim, dur. Ama botlarım da.
Dur bir dakika yerini değiştireyim.
Dur kız.
Bir dakika bir dakika. Bazen dengesiz oluyor. Şimdi çık. Bak düştü gördün mü? Yeri dengesiz.
yetmiş altı yedi yüz oldu.
Siz de birkaç gram verdiniz mi acaba?
Kadir sen bakma. Kadir bunda hiçbir kıpırdama yok.
Dur kıpırdama bir. seksen dört.
Ama bu yanlış.
Tabii tabii öyledir.
Bu yanlış.
E beni düşürdü ama.
Sabahtan beri hiç mi enerji harcamadık?
Tartı enerji ölçmez, kilo ölçer.
Kilo tamam da yani o kilo bilmiyorum ki.
Hiç terlememişsiniz yani Songül Hanım.
Şuraya bak bak. Şöyle yapsam dökülüyor.
Kadının saç diplerinden çıktı ter. Şunları atalım gel bir.
Evet evet o.
Yalnız ben bu banyonun temizliği nasıl oldu hiç anlamadım.
Vallahi banyo her yerden daha eğlenceli oldu.
Evet o yüzden daha iyi oldu ama on dakikayı bulamadığım için çok üzgünüm. Nerede kaldı onu bilemiyorum.
Klozetin arkasındaydı.
Ay inanmıyorum ya, o kadar da baktım.
İnsan şöyle şu...
Klozetin arkasını keşke o sifonun arkasını dolandırsaydın bize.
Ya öyle bir...
Görünmeyen yerler temizlik puanını bulabilirdi. Bulsaydın ne yapardın? on dakikan daha olsaydı ne yapardın?
Ne yapardım? Yine tekrar bay- şey devam ederdim, duvarları silerdim.
Ha, bir detay daha geçerdi.
Tabii, geçerdim.
Peki yine de dört saatimizi çok güzel kullandık. Elimizden geleni yaptık. Enerjimiz gayet yerindeydi.
Hı hı.
Şimdi finale gidiyoruz. Bakalım finalde neler olacak? Verilen puanlara göre benim de size küçük bir sürprizim var. Hadi geç.
Ne sürprizi Kadir?
O da finalde artık.
Dur bakalım.